Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kerem, ben, Eymen şey oynayacağız. Neydi? Adı neydi? Ha, Stickman Party oynayacağız. Çakmasını. Hayaletler. Tamam. 5 tane bundan olsun. Vahşi Batı 8. Tamam. Dur dur dur. Dede dede koyalım. Tamam. Ben kırmızıyım. Eymen
Mavi.
Bir tane daha yakaladım. Şuraya koydum. Şunu da aldım. Yine buraya koydum. Şunu da aldım. Şunu buraya koydum. Şunu da alayım. Dur. Şunu da aldım. Şuraya koyalım. Şunu da
Ya
şunu da aldım. Şuraya koydum. Şunu da alayım diyecektim. Oyun bitti.
Eymen kazandı.
Eymen kazandı. Ben ikinci oldum. Kerem sonuncu oldu.
Ben sarıydım. Ben de maviydim.
Bana bir puan, Eymen.
Bir daha tavuk. 3 tane tavuk oynayacağız arkadaşlar. Berat 2 tane yapmıştı. Sen 3 tane yaptıysan. Herhalde Eymen bastı.
Yanlış yere Eymen basmadı. Ben bastım. Ya gelsene tavuk. Ha. Koyayım şuraya.
Ha, arkadaşlar tavuk yakalamak çok zor bir oyun.
Gel şuraya. Şunu da aldım.
Ha, aldım.
Şunu da koyalım. Herhalde en çok şey bende var. Bende hep bende. Koşun. Ben kazandım.
Evet. Birinci sen, ikinci ben, üçüncü de Eymen.
Herhalde en çok puan bende var.
Hayır, Eymen de. Ha, sen de.
Bende var, bende. 4. 4 puan. En sonunda sen kaldın.
Evet. Ya şu tavuk oyunlarını seçmeseydik keşke.
Çok eğlenceli.
Arkadaşlar ses geldi de.
Oynasın zor biraz. Şimdi şunu da şuraya koyalım.
Başka.
Şunu da alalım.
Tavuk oyunu.
Şuraya koyalım.
Ha ben tavuklar bana gelmiyor ki arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dün bir video çektik. Onu bugün koyacağız. Belki.
Hı.
Şu anda ben birinciyim. 8'liyle. 8'li. Hadi koyun siz. Ay 9'muşum.
Herhalde ikinci ben öldüm. Oldum. He, ben ölmüşüm.
4 puan. Eymen 3.
Ben kazandım. Ben 5'im.
Evet. Şimdiki oyunda seni yeneceğim Berat, hayalet oyununda.
Ben kaçarım ki. Nereden çıktı oradan çıktı.
Anne. Bak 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 bak. Anne sıkıştım. Gelme gelme gelme.
Ya geliyor ya geliyor ya geliyor.
Buradan mı gitsem? Ben şuradan gideyim.
Ben burada bug'a girdim. Anne.
Ben hayaletim.
Anne. Kaç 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 kaç. Ya neyse ben kazandım.
Ha ha yang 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 yang. Ben kazandım. Bak.
Nasıl?
Ben kazandım.
İlk önce ölen mi oluyor?
Hayır. Ben hiç ölmedim ki, ben sarıydım. Arkadaşlar ben hiç ölmedim. Berat yanlış yapmış. Ya burası oldu. Aa, bir tane daha mı? Ben yine burada bekliyorum.
Ya biraz kayı.
Ya sen kay biraz ya. Şöyle şurada durayım. Neyse. Kim geliyor? Hadi Eymen. Dıt dıt dıt. Eymen bana gelme.
Ya ama ben öldüm ki.
Yeah.
Sen neredesin ki?
Ben buradayım. Ben oynarken hep oraya saklanıyorum.
10. Oha 9. Yine.
Eymen hala 3. Ya bırak bırak. Öyle oynayamıyorum ben.
Arkadaşlar şu an
Şimdi nereye gitsek ki? Evet. Hayır, ben sarıyım.
Eymen kafadan ben öldüm.
Ha, Eymen sen yap.
Yoo. Kafadan sıktı Eymen kazandı.
Arkadaşlar ben 6'yım.
Eymen kazan. Ben birinciyim. Şimdi Kerem öldürme zamanı. Ben seni öldüreceğim. Hadi gidelim. Dışk. Dışk. Beni öldürdü Eymen.
<laughs>
Kim kazanıyor? Kim kazanacak acaba? Kim kazandı? Eymen bu oyunda çok iyiydi. Hep beni yeniyordu. Ama Berat da
Evet arkadaşlar.
Evet.
iyi.
Yok.
Kim kime sıkıyor? Hadi Eymen sık.
Çat. Çat. Ya.
Arkadaşlar sıyırıyor. Ben ikisini izliyorum.
Ya. Eymen nasıl şey yapıyor ya, oynuyor.
Ya.
Eymen mermisi keşke. Arkadaşlar her zaman konuşuyorlar.
Ya.
Ses geldiği için özür dileriz. Eymen az kalsın Berat'ı öldürüyordu.
Ama Berat onu öldürdü.
Aa, evet.
Evet arkadaşlar.
Ben kazandım.
Evet kazandım.
Ben ağlıyorum.
Ben 12 puanım.
Ben 8'im.
Kerem'le aynı puanız.
Ben 8'im arkadaşlar.
Şimdi Kerem.
Hazır ol. Sen bay bay. Ya arkadaşlar Berat, Eymen Berat'ı öldü.
Ya.
Ta.
Ya yapma.
Evet.
Yaklaşma.
Eymen Berat öldü, tamam mı?
Ben öldüreceğim onu.
Berat fake yapıyor. Berat hile yapıyor. Dın dın dın. Dedeli oyunda kazanırsam uf Eymen nasıl sıyırdıysa yani dedeli oyunda kazanırsam belki ben birinci oluyorum. Ama belki nasıl sıyırdı?
Şöyle gideyim. Mis gibi durayım da. Eymen de mi öldü? Yok.
Yok.
Neyse. Herhalde bu oyunun şeyi bitti. Şarjı bitti.
Oyunun mu?
Eymen 11 çıktı ama en önde ben varım.
Evet. Öldü Berat.
Ama ben gitmiştim.
Tak. Tık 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 tık.
Evet arkadaşlar. Ben ne yapacağım ben şimdi? Hiçbir şey yapamıyorum. Ben kırmızıyım bu arada. Kerem sarı, Eymen de şey.
Ya arkadaşlar Eymen bana tokat atıyor. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar çok komik.
Tak tak tak. Tak.
Ne?
Ya. Tak.
Ya.
Ya. Arkadaşlar kim yenecek? Eymen hadi.
Yok.
Heh. Gitti ya. Ya. <laughs> Arkadaşlar ya.
<laughs> Ya.
Ya benimki direkt ben gidiyor. Ya bakın arkadaşlar.
Ya bitsin oyun artık.
Oyun bitmiyor. Ya arkadaşlar.
Kerem bir tane atamadın ya.
Eymen ya kim kime atıyor? Kim kime atıyor?
Eymen sık bir tane.
Ah. Ya. Bak Eymen'e sıkıyorum ama işlemiyor.
Ya.
Suat gibi oldu.
Ya oyun bitsin arkadaşlar.
Ya.
Bitsin istiyorum.
Arkadaşlar. Oyun bitmiyor arkadaşlar. Ya.
Şimdi bitmesi gerek.
Aa bitti. Arkadaşlar.
Şimdi Vahşi Batı.
Vahşi Batı oynayacağız 3 kişilik.
Ama Vahşi Batı değil ya.
Dedeli oyunu oynuyoruz zaten.
Arkadaşlar ne oldu şimdi yani? Dedeli oynayınca şimdi dedeli.
Oh dedeli oynamıyor.
Kar kavgası.
Şunu hiç oynamadı.
Neye?
Hangi oyunda? Dur. Nereye gitti?
Hadi futbol oynayalım.
Ha.
Ninja. Ninja tamam, ninja oynayalım. Şu mu?
Tamam. Evet.
Ben kırmızıyım.
Çatlayacak mı?
Lazer kafalı.
Benim canım az.
Öldü Berat.
Ne ara öldün?
Ta. Ben öleceğim.
Ya kaç.
Öldü Eymen. Öldü Eymen. Gel buraya. Ya. Hıya. Arkadaşlar. Ölecek Eymen. İnşallah ölür. Buradan merdivenden çıkıyorum. Merdivenden geliyorum. Dışk. Aa, orada şey var.
Ve oyun bitecek.
Ya arkadaşlar Berat.
Reklam var. Arkadaşlar şimdi şunu seçecek dedeli oyun.
Yok dedeli oyun değil, dedeli oyun değil.
Ne oynuyor?
Şey oynuyoruz.
Ha. Bunu mu?
Uzakta var.
Evet.
Şimdi tekrar beyaz olacak.
İkiniz öldürsünüz. Ölsene. Eymen kendisini koruyor.
Ben kendimi koyuyorum. Ya ben
Ha, Berat ana menüye basmak yok.
Tamam.
Basarsan haksızlık oluyor. Eymen öl.
Reklam var.
Arkadaşlar <laughs> Berat şaka yapıyor. Çok şakacıdır Berat. Her gün ben Berat Gül'e gidiyorum bazı gün. Sonra Berat bana diyor ki Kerem Brawl Stars'ta bana Crow çıktı diye hep şaka yapıyor. Abi, arkadaşlar bu arada Eymen yenemiyor. Sonunda ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bye.